İskenderun Kaymakamı ahilik kaftanını giydi. İskenderun Kuyumcular Odası yönetimi tarafından ahilik haftası etkinlikleri nedeniyle İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek'i makamında ziyaret ederek hem yeni görevinde başarılar dilediler hem de şehrin ahilik kaftanını giydirdiler.
Ahi Esnaf Bayramı'nı
İskenderun Kuyumcular ve Saatçiler Odası Başkanı Uğur Fırat yaptığı konuşmasında sizlere yeni görevinizde başarılar diliyorum. İskenderun Kuyumcular Odası yönetimi olarak sizleri şehrin ahisi seçmiş bulunuyoruz dedi.
yeni gelme sebebiyle de aynı zamanda şehrimizin ahisi seçiyoruz efendim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu duygu ve düşünceler içerisinde e, bir kez daha hoş geldiniz efendim.
Sağ olun.
İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, esnaf bir babanın evladı olarak yaşama başladığımdan dolayı çok mutluyum. Ahilik kültürümüzün yaşatılması için elimden geleni yapmaya devam edeceğim dedi.
Mehmet Bey tutar mısın?
Yapılan konuşma sonrasında ise Kaymakam Murat Sefa Demiryürek ahilik kaftanını giydi.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Öncelikle haftamızı, haftanızı kutluyorum. Ee, bir geleneğimiz olan, kültürümüz olan, anneannemiz, örfümüz olan, e, inanç sistemimizle sıkı sıkıya e, ilişki içerisinde olan ahiliğin, ahilik kurumunun, ahilik kültürünün e, kutlandığı bu haftada e, sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum, onur duyuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. E, böyle bir payeye beni layık gördüğünüz için de ayrıca teşekkür ediyorum. E, hayata bir esnafın çocuğu olarak, oğlu olarak baş, başlamanın benim için her zaman büyük bir e, artı değer olduğuna canı gönülden inandım. Esnaflık kültürünün, esnaflık duruşunun, e, halden anlamanın, e, insan ilişkilerini yürütmede, yönetmede e, şahsıma hep bir avantaj sağladığını düşündüm. E, ve çalıştığım her yerde de esnafla, esnaf kuruluşlarıyla yakın ilişki içerisinde olmaya çalıştım. Burada da Allah nasip ederse e, İskenderun'da da tüm esnaflarımızla, esnaf kuruluşlarımızla, odalarımızla, teşkilatlarımızla yakın ilişki içerisinde e, çalışmaya, onlarla beraber mesai yapmaya özel önem göstereceğim. Bu vesileyle hepinize tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz.